Samsun'da zincir marketlerde haksız fiyat artışı ve kasa etiket fiyat farkı denetimi yapan ekipler beş yüz yetmiş dört işletmeye iki nokta iki milyon lira para cezası uyguladı.
Cezalarda gerçekten büyük oranda caydırıcı unsurlar ortaya konulmuştur.
Ticaret İl Müdürlüğü personelleri tarafından Atakum ilçesinde zincir marketlerde denetim gerçekleştirildi. Denetimler kapsamında sebze meyve reyonlarında ürünlere ait güncel künye bilgilerinin bulunup bulunmadığı kontrol edilip künye bilgileri üzerinden haksız bir fiyat artış olup olmadığı incelendi.
Meyve sebze reyonları ile ilgili olarak da etkin bir şekilde denetimlerimizi sürdürüyoruz. Ürünlerin üzerinde fiyat etiketlerinin olup olmadığını kontrol ediyoruz. Ayrıca fiyat etiketleriyle ilgili olarak da kasayla fiyat arasında herhangi bir fark olup olmadığı hususlarında denetimlerimizi icra ediyoruz.
Ayrıca tüm ürünlerden örnek alınarak raftaki ile kasadaki fiyatı kontrol edildi. Denetimlere katılan Samsun Ticaret İl Müdürü Kürşat Turpçu, Samsun'da iki bin yirmi dört yılında yapılan denetimlerde toplam beş yüz yetmiş dört işletmeye iki nokta iki milyon T L para cezası uygulandığını belirterek denetimlerin devam edeceğini söyledi.
Vatandaşlarımızı, özellikle ulusal yerel zincir marketlerimizi cezalar gerçekten can yakıcı hale gelmiştir. Özellikle fırsata dönüştürülecek bir takım davranışlar içerisinde kaçınmalarını özellikle istirham ediyoruz. Gerçekten aksi takdirde büyük cezalarla karşı karşıya kalacaklar.